Copoint Design'dan herkese merhaba. Bugün İstanbul Şile'ye tasarlanan mimari projemizin ekip olarak değerlendireceğiz. İyi seyirler.
Herkese merhaba. Ekibimizle birlikte Şile'de 850 metrekarelik arsası bulunan bir müşterimize bölgesindeki dokuya yakışacak şekilde bir proje tasarımı gerçekleştirdik. İki kattan oluşan bu evimizin zemin katında ortak kullanım alanları kurgulanırken üst katında ise yatma birimleri planlandı. Proje konseptinde dağ evi konsepti ön planda tutulmuştur. Her projemize başlamadan önce arazimizin verilerine bakarak bir arazi analizi yapıyoruz. Daha sonra mekanların gölgelerine, güneşlenmesine, araziye göre yerleşimi kağıt üzerine dökerek planları yavaştan şekillendirmeye başlıyoruz. Vaziyet planına bakacak olursak 850 metrekarelik bir arsada eğimli yapıya sahip ve dar bir genişliği olan bir arsada mimari ve peyzaj açısından zorlayan bir tasarım gerçekleştirdik. Yol ile aynı seviyede girdiğimiz arazimize otopark alanı yol ile aynı seviyede çözülürken evimiz eğimin biraz da alt kotunda çözülerek merdivenle inildi. Peyzaj kademeli olarak çözülmüştür. Hem peyzaj hem de evimiz manzaradan en iyi yararlanacak şekilde konumlandırılmıştır. Giriş verandasından antreye geçip sağda portmanto ve WC alanı, hemen onun karşısında bir misafir odası ve bir kiler alanı, devamında ise açık salon mutfak kurgusu görüyoruz. Hem salondan hem de mutfaktan ulaşacağımız bir veranda alanımız mevcut. Üst katı çift kollu merdivenle ulaşıp holde çamaşır odası, ebeveyn odası ve bir çocuk odası çözülmüştür. Bodrum katta ise genel bir banyo, misafir odası, spor odası, ısı odası ve depo gibi birimler bulunmaktadır. Bu projemizin bulunduğu konum üzere güçlü bir yapısı olması ve bir dağ evine benzetilmesi müşterimiz tarafından istenmiştir. Biz de bu şekilde bir proje tasarımı gerçekleştirdik. Veranda alanında taş kolonların ayakları ahşap kiriş ve kemerlerle birleşerek çatıyı taşıyıp salon mutfak alanlarına standartların üstünde büyük pencereler kullanıldı. Pencere üstlerine dıştan takma panjuru kullanıldı ve bu görüntüyü gizlemek amacıyla panjur ahşap kutularla kapatıldı. Cephenin 3'te 2'si taş olarak tercih edildi. Veranda çatısında kullanılan ahşap taşıyıcı sistem giriş verandasına devam ettirildi. Girişimizin vurgulu olması her projemize dikkat ettiğimiz noktalardan, bu evimizde de girişimiz oldukça vurgulu olarak tasarlandı. Burada da evimizin gece görüntüsünü görmekteyiz. Genel olarak projemizde kültür taşı uygulaması kullanıldı ve taşın üst kısımlarında ise fugalı beton tercih edildi.
Proje hakkında sizlere anlatacaklarım bu kadardı. Proje hakkında daha fazla bilgi sahibi olmak isterseniz mimari sunumunu izleyebilirsiniz.
Teşekkürler Nazlı Hanım. Bu projede daha çok özellikle arazi ile alakalı konuma değinmek istiyorum. Gayet başarılı bir yerleşim aslında görüyoruz. Burada çok ciddi kot farkının bulunduğu bir arazimiz söz konusuydu ve çekme mesafeleriyle beraber anladığım kadarıyla görüyoruz ki sizler bu kademelendirmeyi, kotları en uygun şekilde projeye yedirebilmişsiniz. Burada yeri gelmiş rampayla çözmüşsünüz, bazı alanlarda merdivenle çözmüşsünüz, otoparkın bulunduğu konum. Bunların hepsi aslında bu tarz arazilerde zorlayıcı çözümler demek. Fakat ekip olarak bence güzel bir şekilde projeyi çözümleyip arazideki en doğru konumlandırmayı ve en doğru sirkülasyonu yakaladığınızı düşünüyorum. Planlarda müşterimizin isteklerini çok güzel bir şekilde yansıttığınızı, güzel ve ferah alanlar oluşturduğunuzu açık bir şekilde görebiliyorum. Özellikle giriş alanından salon ve verandaya doğru onun devamında havuza inen cepheyi düşünecek olursak çok güzel bir sirkülasyon oluşturmuşuz. Üst katı geçtiğimizde de üst katta da planlamalarda bütün istekleri karşılayıp alanlar olarak, mekanlar olarak gayet güzel konforlu mekanlar oluşturmayı başarabilmişiz. Yani zorlasaydık üst katta 3 oda bile çıkartılabilecek bir alanımız varken müşterinin istekleriyle ve sizin tercihinizle beraber 2 odalık güzel yerleştirilmiş bir plan olarak aslında karşımıza geliyor. Cephe olarak yorum yapacaksam burada bölgenin dokusunu yansıtabilecek, şu an mevcuttaki yapılan çoğu tasarımdan biraz daha farklı, hatta çok daha farklı bir cephe kurgusuyla karşımıza geldiğini söyleyebilirim. Çünkü mevcutta muhtemelen o bölgeye de gittiğimizde hep yeni tarzlarda biraz daha moderne yakın bir cephe kurgulu evler görüyorken burada biraz daha dağlık alanın havasını veya ormanlık alanın havasını da rahat bir şekilde hissettiğimiz ve bakıldığı zaman gayet farklı olarak karşımıza çıkan ve planlamayla, araziyle, bölgeyle özellikle çok uyumlu bir cephe tasarımı görüyorum. Çok fazla eleştirel bir tarafını da açıkçası projede göremiyorum. O yüzden emeklerinize sağlık diyorum sizin ve ekibinizin. Şimdi yorumlarını almak için sözü mimar arkadaşımız İlknur Hanım'a bırakıyorum.
Öncelikle sizin ve ekibinizin emeklerine de sağlık. Ben de Türker Bey'e katılıyorum. Vaziyet çok keyifli olmuş. Kademe kademe çözümlenme çok güzel kurgulanmış. Özellikle aks çok güzel kurgulanmış. Her alanda farklı bir aktivite görüyorum. Tabii ki evle olan bağlantılar da çok güzel. Zemin kat planına geldiğimizde zemin katta ben şeyi çok keyifli ve iyi güzel buldum. Zaten planlama hep müşteri eksenliydi ve biz de süreç içerisinde bu konuda plan üzerine konuştuk. Ben şey hissini çok sevdim. Kısmen dar bir alandan sonra salon, mutfak gibi geniş bir alana çıkıp sonrasında verandaya çıkmak, devamında da önünde bir sonsuzluk havuzu olma fikri çok hoş. Bu konuda zemin kat plan kurgusunu çok beğendim.
Üst kata geldiğimizde üst katta sadece 3 nolu odada kapı bir duvara açılıyor. Hani önünde bir şey var, koridor. 3 nolu odada. Bir onu düşündüm. Acaba daha farklı kurgulanabilir miydi diye. Muhtemelen siz onu denemişsinizdir. Manzara yönü vesaire bir sürü ihtiyaç var. Ondan kaynaklı olmamış olabilir. Böyle biraz daha sıkışık bir alandan girmektense daha ferah nasıl oluşturulabilirdi ya da daha akışkan bir sirkülasyon nasıl oluşturulabilirdi bir düşündüm görünce. Bunun dışında plan konusunda oldukça güzel. Her odanın kendince küçük balkonların olması da keyifli. Cephedeki kullandığınız renk paletinin çok güzel olduğunu düşünüyorum. Taşın rengi, sonrasındaki krem tonlarında ya da bej tonlarındaki boya da çok güzel. Dediğiniz gibi dağ evi havasında gerçekten fazlaca. Sadece bu açıda da çok dikkatimi çeken taş dokusunun yoğunluğuyla krem ya da bej tonlarındaki boyanın oranının biraz basık geldi boya kısmı. Belki o biraz daha farklı olabilir miydi diye düşündüm. Bunun dışında veranda kısmı oldukça keyifli. Sadece verandanın üstündeki baca gibi devam eden taş dokusunu baca diye düşünmüştüm ama baca değilmiş. Normal bir aslında dekoratif bir öge. O işlevi baca değilse bir sorguladım neden öyle diye. Bunun dışında ekip olarak ve sizin de emeklerinize sağlık. Gayet güzel bir proje olmuş.
Teşekkürler İlknur Hanım. Planda sizin de değindiğiniz noktada evet 3 numaralı odanın sirkülasyonunda biraz daha farklı neler yapılabilir de eğer sorgulayacak olursak muhtemelen müşterinin tercihiyle alakalı olarak bu oda çözümlemesi veya mekan çözümlemesine gidilmiştir. Ama sanki ilk aklıma gelen, örnek veriyorum 5 numaralı veya ebeveyn banyosuna giyinme odasından bir geçiş yapılıyor olursa giriş kapısını, odanın giriş kapısı işte banyonun kapısını kapatmayacak şekilde çözülebilirdi gibi. Veya yatak başlığının yönü değişebilir miydi, bu tarz şeylerde oda sirkülasyonu muhtemelen etkileyici bir unsur olurdu. Benim de gözüme onlar takıldı. Şimdi yorumlarımızı cevaplaması için sözü Nazlı Hanım'a bırakıyorum.
Yorum ve görüşleriniz için çok teşekkür ediyorum. Bu plan önümüzde açıkken önce bir ebeveyn odasından bahsedelim. Ebeveyn odalarında bu şekilde önce bir dar girişe girip daha sonra geniş bir alana açılmayı aslında çok yanlış bulmuyorum. Diğer odalarda belki bu fikir göz ardı edilebilir ve problem çıkarabilir ama bu odada gayet uygulanabilir çözüm olduğunu düşünüyorum ama nasıl bir çözüm getirilebilir diye baktığımda da 4 ile 5. Odaların, mekanların 90 derece çevirerek yan yana konulabilirdi belki. Burada bir giyinme odası, burada bir banyo olarak çözülebilirdi. O zaman da bu mekan çok geniş kalıyordu ve kapıdan girmekte zorlanıyorduk. Çünkü 6 numaralı odayı daha fazla daraltmamız gerekiyordu. Onu çok tercih etmek istemediğimiz için bu tarz bir çözüme gittik. Dediğim gibi çok da problem midir? Müşterinin kullanımına bağlı. Çünkü ebeveyn odalarının biraz daha gizli kalması daha tercih ettiğim planlama stillerinden biri.
Şuradaki cephedeki taş oranına baktığınız zaman buradaki beyaz kütle oranın daha az olduğunu düşünüyorsunuz. Bu cepheden baktığınız zaman haklı görüyorum sizi. Çünkü burada iki katı birden taş yaparken burada hatta iki buçuk katı yaparken burada yarım katı taş olarak kurguluyoruz. Ama bu projede de bu açıdan her zaman bakamayacağız. Zaten burada bir çevre duvarı olduğu için bu açıdan çok göremeyeceğiz. Çok nadiren şuradan göreceğiz. O yüzden bu açıdan değil de daha diğer mekanlardan, diğer cephelerden değerlendirmenin daha doğru olduğunu düşünüyorum. Bu açılardan baktığımızda oranın gayet yeterli olduğunu düşünüyorum ama biraz indirdiğimiz zaman da o kadar buradaki etkiyi alamadığımızı düşündüğüm için biraz da taşın yoğunluğunu artırmak istedim. Veranda alanında ise şurada kütlenin baca olması olduğunu düşündüğünüz ama baktığımızda da olmadığını gördüğünü söylediniz. Şöyle ki bunu baca ilk başlarda yapmıştık. Normalde şurada bir şömine alanımız vardı. Buradaki şömine değil de müşterimiz hem şömine hem de burada bir soba gibi bir alan istedi. O yüzden burada bir baca çıkıntısı gibi bir alan tasarımı yaptık. Burada da bacası da vardı hatta. Daha sonrasında bundan vazgeçince bu tasarımı bozmak istemedim. Bunu çıkardığımız zaman da burada iyi bir etki alamadığımız için bir kurgu yapmak istediğim için bu bacayı tasarım olarak bıraktım. Tekrardan yorum ve eleştiriniz için çok teşekkür ediyorum.
Teşekkürler Nazlı Hanım. Şile'ye tasarlanan mimari projemizin değerlendirmesini ekip olarak tamamlamış bulunmaktayız. Sizler de projemizle ilgili görüşlerinizi yorum yaparak bizlere iletebilirsiniz. Bir sonraki proje değerlendirmelerinde görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.
Kanalımıza abone olup bildirimlerinizi açarak yeni videolarımızdan haberdar olabilirsiniz. Sağdaki ve soldaki bağlantılardan da diğer videolarımıza göz atmayı unutmayın. Hoşça kalın.